Herkese merhabalar dostlarım. Evet dostlarım, son bir buçuk iki haftadır video atmıyorum. Bununla alakalı bildiğiniz üzere Güneydoğu'da bir deprem vakası yaşandı. Bununla alakalı hepimiz bir yastaydık. Gerçekten kelimelerin böyle kifayetsiz kaldığı anlara şahit olduk. Aklımıza da tabii ne video ne başka bir şey, hiçbir şey gelmedi. Yani ben sosyal medyaya ilk böyle bir beş altı gün giremedim zaten. Çünkü sosyal medyaya ne zaman böyle girsem işte depremle alakalı böyle yıkılan binalar, işte insanların o zor durumda olduğu anları falan görünce artık içim kaldırmıyordu, yürek dayanmıyordu yani arkadaşlar. O yüzden e, sosyal medyaya pek girmedim e, bir hafta kadar falan. E, tabii yardımlarla alakalı e, çalışmalarımız oldu. Bunlarla alakalı e, paylaşımlar yaptık. E, sürekli onlarla alakalı storylerde olsun işte. E, YouTube'da pek bununla alakalı bir şey yapmadık ama genelde benim Facebook, e, Instagram sayfamdan e, hem tırlarla alakalı, tırların yönlendirilmesiyle alakalı paylaşımları yaptık. E, ben bu süreçte yurt dışındaydım. Maalesef ben de çok istiyordum ki yardım bölgesine malzemeleri ulaştırayım, yetiştireyim. Ama ben e, yurt dışındaydım arkadaşlar. Türkiye'ye denk gelemedim. E, umarım Allah tekrardan böyle bir şey yaşatmasın. E, ölenlere başsağlığı diliyorum. E, umarım tekrar böyle bir şey yaşamayız. Gerçekten çok çok zor. E, yani empati kurduğumuz zaman bile arkadaşlar böyle içimizin ciğerimizin söküldüğü bir durum ya. Gerçekten Allah kimseye yaşatmasın diyeyim ve videoya geçelim arkadaşlar. Evet dostlarım, bu videomuzun konusu ee, şimdilik arabayla alakalı birkaç bir şeyler yaptım. Ee, aslında birkaç değil, e, son videonun üstüne çok farklı e, olaylar oldu, neler oldu diye şöyle iç içeriden birkaç görüntüyle size göstereyim, zaten anlayacaksınız arkadaşlar. İçeriden e, iki olay değişti. İki tane e, farklı olayımız var. Birincisi televizyon geldi arkadaşlar tırımıza. Özür dilerim. Tırımıza televizyon geldi derken aslında AIDATA'yı hatırlarsınız. Bu AIDATA bilgisayarını ben e, buraya aldım. Nasıl aldım? Televizyon gibi yaptım. İkincisi de arkadaşlar sürekli e, bahsettiğim ve de yapmak istediğim bir e, ses sistemi projesi vardı. E, ben bunu ses sistemini Atotrans'tan e, bir tane teknoloji marketinden aldım. Gayet de güzel oldu. Şu an size içeriği şöyle göstereyim.
Evet dostlarım, şu anda iç kısmımız bu şekilde. Oyuncu bilgisayarımız burada. Şuraya televizyon sistemini kurdum. Tabii yine reklam girmiş sanırım. Bir şeylerin reklamları oynuyor. Televizyonumuz burada. Yani bizim AIDATA. Onun mouse'u burada. Buradan mouse'la kontrol ediyorum ekran klavyesiyle. Ee, tabii ki ses sistemimiz de burada arkadaşlar. Blow marka bin altı yüz wattlık e, bir ses sistemi. Gerçekten e, çok çok iş görüyor. Şöyle önüne de fileyi kilitliyorum ki, hatta kilitleyelim fileyi. Yolda fren yaptığım zaman falan e, bu tehlike yaratmasın. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet bombastik e, bir ses sistemi oldu diyebilirim. E, ama şu an onu test etmek istemiyorum, ses olayını. E, daha sonra bakarız arkadaşlar. Bu şekilde oldu. E, dediğim gibi televizyonda burada tam e, yatağa geçtiğiniz zaman, yatağa yattığınız zaman birebir tam olarak karşınızda. Yani şöyle bir yatağa kurulduğunuz zaman arkadaşlar televizyonunuz karşınızda. Bu arada Fatih abinin videoları seyrediyordum. <laughs> Fatih Yıldırım. Bayılıyoruz abi videolarına ya. Takipteyiz. Yeni tır almış herhalde iki tane. Onları seyrediyordum sabah. Ee, Mac, Mac marka. Dorse falan da almış. Böyle şimdilik sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir hoparlör, bir televizyon, bir laptop. Bir de şuraya bildiğiniz gibi fırınımızı almıştık. Fırınımız hala iş başında. Şuradan şöyle gösterelim. Fırınımız burada, kettle'ımız burada. Bu arada ayna da burada kalmış. Aynayı yerine koyalım. Öyle sabah saçı başı düzeltirken bakıyordum öyle. Dışarıdan da arkadaşlar e, parçaları boyadık. Şimdi boyadığım parçaları da sizlere göstereyim. Bizim buradaki abiler de bir şeyleri yapıyorlar. Tamir mamir ama ne yapıyorlar bilmiyorum. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi e, önden de şöyle dört tane led parça taktım e, kırmızılarından. Bir de gördüğünüz şu alt tamponun oraları boyandı bakın. Buralar normalde boyasızdı. Boyandı. Bir de şuradaki üstteki parça. Aynalarımız zaten boyalıydı. Şöyle gösterelim. Şuralara boya yetmedi dostlarım. Basamaklara boya yetmedi. Basamaklar da boyanacak. Ondan sonra tamamıyla boyalı bir Volvo'ya kavuşmuş olacağız. Şu neon ışıklar güzel yanıyor akşamları. on numara oldu. Altta çakarlarımız var. Çakarları sanırım ben daha önce atmadım. Çakarlarla da alakalı bir video atacağım. Yani ek yapacağım buraya.
Böyle güzel bir görüntü oldu diyelim. Evet. Bizim abiler çalışıyorlar. Herhalde onlar da motorla alakalı bir sıkıntım var, ne varsa uğraşıyorlar. Evet, bizim garajdayız, Slovakya'daki garajda. Bu arada şöyle bir zımbırtı aldım arkadaşlar. Ee, bu da elektronik sigara. Sigaradan uzaklaştırmak için beni diye aldık. Şu anda kullanıyoruz. Böyle bir zımbırtı. Yani son iki servistir sigara içmiyorum. Ee, artık sigarayı bıraktım demeyeceğim size çünkü abi sigarayı bırakmışsın, geri başlamışsın. Böyle <laughs> muhabbetler oluyor. Artık bıraktım demeyeceğim. Böyle bir şey deniyorum diyeceğim. Ee, bildiğimiz deneme olayı yani. Bakalım, umarım sigarayı komple bırakabiliriz. Gerçekten, çünkü lanet bir şey, kurtulmak istiyorum ama yok abi, kurtulunmuyor. Yani o yüzden hiç başlamayın gençler, özellikle size sesleniyorum. İleride hayat kalitenizi çok fazla düşürecek bir zararlı madde. Yani dişlerinizi sarartıyor, nefes almakta güçlük çekiyorsunuz ve en kötüsü dışarıya berbat. Yani berbat derecede kötü kokuyorsunuz. Ben şu an elektronik sigaraya alıştığım için dışarıdaki sigara kokusu bana kötü geliyor. Yani bu elektronik sigaralar kivi, kavun tarzı koktuğu için bunlar yine o kadar değil. Ama dediğim gibi diğer tütün mamulleri çok kötü kokuyor abi ya. O yüzden onlardan uzak duruyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi tırımızın yeni hali böyle arkadaşlar dışarıdan. İçeriği de zaten gösterdim size. Ee, şimdi neredeyiz? Bu, şu an Slovakya'daki garajdayım arkadaşlar. Gece buradan çıkacağım. E, hafta sonumu burada geçirdim ben. E, bugün pazar günlerden. E, akşam çıkacağım. Wrocław, Polonya'ya doğru devam edeceğim. Ee, bakalım şimdik. Bundan sonra arkadaşlar daha çok yol videosu değil de böyle oyun videolarına tekrardan dönesim var. Çünkü oyuncu bilgisayarımız burada olduğu için, e, benimle birlikte olduğu için biraz daha oyun videoları çeksek aslında güzel olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Aslında neden olmasın da diyebilirim yani. Evet dostlarım, ee, bu video bu kadardı. Öyle çok uzun uzadıya bir video çekmek istemedim. Ee, bu video işte arabanın yeni güncel durumuyla alakalı öyle kısa bir video yapmak istedim. Ama dediğim gibi bundan sonraki videolar arkadaşlar böyle oyun üzerine, hem oyun hem yol. Yani sürekli yol videoları değil de aynı zamanda e, oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Ben daha çok böyle simülasyon oyunlarını inceleme amaçlı videolar çekmek istiyorum yani. Paso simülasyon olacak şekilde, işte ne bileyim kamyon tır simülasyonu olabilir, uçak simülasyonu olabilir, işte çiftçilik simülasyonu, sürüş simülasyonu, her şeyin simülasyonu olur. Bunlarla alakalı e, videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Ve tekrardan Türkiye'min başı sağ olsun diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.